Aç şunu. Aç şunu. Aç. Aç şu telefonu.
Baba, Meher teyze Pram'ın annesi olacak değil mi?
Tanrı izin verirse Meher Pram'ın annesi olacak.
Meher! Sabah sabah nereye gidiyorsun?
Mabede mi gidiyorsun? Git. Ve Tanrı'ya dua et. Sana biraz akıl versin. Böylece annene kızmak yerine onunla gurur duyabilirsin.
Manav oğlum, dur dur dur. Bir dakika. Aa, çok yaşa oğlum. Yüzün her zaman gülsün.
Şarma amca, benim için dua et. Bugün görüşmeye gidiyorum.
Manav, sen restoranı düşünme. Onunla biz ilgileniriz. Sen yengemizle ilgilen.
Ne oldu sana böyle? Neden bu kadar üzgünsün?
Hmm, bir şey yok.
Gece uyumadın mı?
Ben e, sabah erken uyanmam gerektiği için uyuyamadım.
Deli misin sen?
Buraya geleceğimi biliyordum. Bu yüzden de manavın tatlısını ayırtmıştım. Al ağzına bir kaşık tatlı ver ki manavın görüşmesi çok iyi geçsin. Hadi bakalım.
Hadi ne duruyorsun?
Manav,
Hı?
sana önemli bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Eğer Manav'a durumu anlatacak olursam iş görüşmesinde başarılı olamaz. Şimdilik annemle ben ilgilenmeye çalışacağım. İyi şanslar.
<laughs> Söyleyeceğin önemli şey bu muydu?
Önemli değil, çok önemli. Umarım görüşmen iyi geçer.
Sadece iyi geçmeyecek. Çok iyi geçecek. Tamam hadi. Sen de beni arabanla bırak lütfen, olur mu?
Çabuk dön Manav.
Hey, söylemen yeter tat. Gitmemi istemiyorsan gitmeyeyim.
Tokat mı istiyorsun? Seni bekleyeceğim Manav.
Şimdi neden ayrılıyoruz gibi konuşuyorsun? İki gün sonra geleceğim zaten. Doğum günümü burada kutlayacağım. Seninle. Sarılmayacak mısın?
Dinle. Kendine iyi bak. Tamam mı? Bekle. Kendine iyi bak. Hemen döneceğim.
Yenge bu ne?
Hah, onu bırak da söyle bakalım Manav ne zaman annemle konuşmaya geliyor? Söylesene.
Yenge ben Manav'a bundan söz edemedim.
O zaman şimdi git, ona Sarabjit'le evleneceğini söyle. Meher neden anlamıyorsun bu?
Yenge beni anlamıyorsun. Manav'la benim bütün hayatımız onun bu görüşmesine bağlı. Ona durumu anlatsaydım beni bırakıp görüşmeye gitmezdi. Onu gitmesi için zorlasam bile görüşmeleri iyi geçmezdi yenge. Dikkatini dağıtmak istemedim. İşte bu yüzden.
Sen de bu yüzden kendi hayatını dağıtmayı seçtin.
Hayır yenge, bu olmayacak. Manav gelir gelmez annemle tanışacak.
Annen o zamana kadar beklemeyecek, değil mi? Bak, annem çoktan köydeki herkese evleneceğini söyledi Meher.
Anne!
Geliyorum.
İşte sonunda gelinimiz de geldi. Vay canına kızım, evleniyorsun. Düğünün çok güzel olacak eminim. Meher'in düğünü çok güzel olacak.
Hep böyle sır küpü oldun zaten. Hep bir yerlere yetişiyorsun. Senden de aynı aceleyle evlenmem beklenirdi. <laughs> Tamam hadi. Söyle bakalım kiminle evleniyorsun? Damadın adı ne?
Söyle, söyle hadi, söyle.
Söyle, hadi, Söyle. Bu şanslı Dedim sana.
Hadi söyle. Meher söyle hadi, hadi ne duruyorsun?
Hadi söyle.
Ben hiç kimseyle evlenmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.